Bu hafta kısa bir vlog çekeceğim çünkü bu hafta çok şey var. İzlerseniz memnun olurum. Ben bir tane daha video çekmiştim Ekim gibi. Editledim, çok güzel editledim ama Silindi video ve şu an yine ona ayıracak vaktim yok, o yüzden onu okul bitince falan yükleyeceğim büyük ihtimal.
Niye öyle baktın?
Tekrar editleyip.
Bir Apache ağlıyor.
Gözleri yaş. Ayça'nın dövmesi var. Ayça on sekiz yaşından küçük ama. <laughs> Dans. O zaman dans.
Sen kimi ben neyine güven? Şu çocuğa Arda sandım.
Hangi? Şu. Eva T V'nin müziğini mi koymuşlar? Ne? Eva T V'nin müziği değil mi? Zil? Ne?
Onun haricinde
Efe gel.
Gel, gel kanka, Efe kanka.
Hoca mı geliyor?
Hoca mı geliyor?
Hoca mı geliyor? Bugün salı.
Salı mı?
Salı bugün.
Hayır çarşamba bugün, yalan söylüyorum.
Hayır salı.
Hayır çarşamba bilmiyor ki.
Salı salı.
Günleri bilmiyor.
Salı salı.
Aynen aynen.
Hayır burası ben kendim de çekeceğim.
Çakmak yanmıyor kanka.
Bekir sen bir çakmak lazım diye yorumladım.
Çakmak yanmıyor kanka.
Nasıl yanmıyor daha?
Bir şey olmaz. Benim çekiyorsun ya.
Evet.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Öleceğim gideceğim ama gerçekten öleceğim gideceğim ya. Ben açlıktan ya.
Hayır yan çekmen gerekiyor Bekir. <laughs> Ben de seni çekeceğim elimde ekmeklerle.
Düş bak düşecek düşecek.
Ekmek götürüyoruz. Nan yemekhane arkadaşlarımıza.
Yazık ya.
Herkese merhabalar Ankara. Burası İzmir Güzelbahçe. Arkada <laughs> Arkada toprağın ikinci telefonunun sonunu görüyorsunuz. <laughs> İlk telefonunu denize düşürüp Güzelbahçe sahilinde bırakmıştı. Bu telefonu tekme atıp röveşata çektiği için ağaç tepesinde kaldı. O telefon bir otuz üç on. Onun orada sağlam olduğunu <laughs> biliyorum. Ama ulaşamıyorum.
Oğlum orada bahçe var. Birinin bahçesine girdi.
Oradan bir sikim alamazlar.
Şirek.
Ee, evin kapısında asma kit vardı. Anlatıyorum. Kapıda şöyle bir şeydi. Sonra toprağın eline <laughs> bastım, atladım kapıda. Yere düştüm. Yani ayağımı şöyle yaptım ama yer o kadar kaygandı ki direkt şöyle düştüm popo üstü. Ve tutunabileceğim hiçbir yer yok. Evden homeless adam çıkıp silahla beni kovalar diye.
Evden homeless adam.
Evden olmuş adam.
O evi görseydin anlardın. Sonra gittim yerden telefonu buldum. Bataryayı bulamadık ama.
Batarya zor.
Bakayım.
Telefon iyi mi?
İyidir umarım, batarya takınca anlayacaksın.
Kanka ya.
Amına koyayım, batarya nerede?
Kanka ıslanmış bu yarraymıştır ya.
Emir açıl hadi.
Hayır. Hayır.
Önümüz böyle. Bak görüyor musun? Arkamız.
Ayda.
Ya aaa!
Ayça vlog.
Ayça donuyorsun sana.
Hastaymışım öyle diyorlar.
İnce.
Evet evet. Adam iki buçuk metre. Koskoca Bekir Arda Güler.
Koskoca bir biziz yani. Bu kadar olsun.
Allah Allah.
Ne yapıyor?
Son paramı atmak sıfır olsun diye. Son paramı.
Sen de ona bak. Ha ay tamam. Ben içmiyordum, tamam pardon. Özür dilerim, pardon pardon.
Bırakayım sana.
Güzel güzel sarar.
Aa Sinem Hoca köpek.
Ay.
Harbiden o.
Beğendik.
Güzeldi.
Merhaba.
Merhaba.
Nisan'ın evine gidiyoruz şu an.
Evet.
Metroyu kaçırdık az önce.
Hani öyle bir kaçırdık ki tam merdivenden Evet.
İndik ve gitti.
<laughs> Böyle kapılar kapandı ve gitti yani. <laughs> Ben de koşacaktım da.
<laughs> Yok ya, gerek yok.
Karşına karşına yukarı girme.
Sus Levent.
Çıkar çıkar Emre.
Biraz da biraz.
Evet.
Affedilmesi gereken bir şey olduğuna karar ver. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba.
Aşk gerçeği affeder mi?
Aşk gerçeği affeder. Aldatmalar, aldatmamalar, aldatan kişiler, aldatılan kişiler.
Aldattın beni.
Bunların hepsini konuştuğumuz bir podcast'imiz. Kibrinden dolayı Ece'yi affetmiş oluyor. Ondan sonra affetmek dolaşık bir şekilde senin karşına çıkıyor. Karşına çıkmaması için ve kalbini taş bağlamaması için aslında anlayış göstermek en önemli şey. Olmasına herhangi bir ilişki biçimi, ilişki ismi söylememe gerek yoktur. Çünkü Mahmut vardır ve var olduğu için ben onunlayımdır.
Ben çok sarhoşum.
Ama mesela bir şey hissedersin ve bu hissi anlatmak
Ben de yalnız senin
Böyle bir ithafı olan var mı?
Mesela senin en sevdiğin renk ne?
Başka?
Benim en sevdiğim renk yok.
Nisa'ya çıkacağım. Oğlum tuvalette o tuvalette.
Tuvalete çekeceğim.
Herkese bahset. Senden, benden, bizden.
Alayım.
otuz beş.
Yalnızlık ne de yalan. Üzmesin seni. Niye böyle bir olaya döndü bu?
Konuş!
Sönmez bu şafaklarda yüzler alsancak.
Konuş!
Çok teşekkür ederim.
Tamam Servan konuşacak.
Abi şey açsana.
Nice.
İyi ki doğdun Nisa. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nisa.
Yemeyecek şimdi.
Ben yerim.
Ay ay ay.
Dokuzuncu sınıf. Hadi siktir git. Kalk oradan git. Manitam bana da o cümlenin doğru. Bana mı dedi, manitam bana da mı dedi. Salak salak.
Buna da eriştim ama.
Bakayım.
Evet.
Nasıl bakıldığını da bilmiyorum.
Ayça video mu çekiyor?
Evet.
Senin olurdum zaten.
Ama ben böyle çok romantik düşünüyorum bazen geç.
Tamam.
Nasıl bir gündü?
Makas.
Psikoz.
Uykum var.
Psikoz, psikoz, göster.
Açım ben ya.
Merhaba, ben çok mutluyum ama yarın kalkacağım için çok üzgünüm. Nasıl bir gündü?
Mükemmel. Midem ağrıyor ama onun dışında mükemmel.
Ne zormuş bu oyun.
Sence nasıl bir gündü?
Güzel bir gündü.
Sana da sormak lazım.
Çat.
Güzel.